Hey arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yılbaşı ağacımızı süslüyoruz. Arkadaşlar ilk iki bin yirmi üçe girdiğimizde size bir şey söylemiştim. iki bin yirmi dörtte daha güzel bir ağaç alacağım diye ve yüz elli santimlik aldım. Babalar sözünü tutar. Evet arkadaşlar, ben önceden taktım çünkü bu iki, iki tane parça olduğu için zor takılıyordu. Şimdi taktım, ben şimdi bunları açacağım. Alttan başlayayım. Biraz uzun sürecek açmamız. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi süslemesine geçelim. Bu arada şapkam nasıl? Noel teyze. Noel anne. Evet. Hmm, ilk önce süsleri mi taksam acaba? Yoksa ışığı mı? Hadi süsleri takalım. Şöyle size göstereyim. Mavilerden başlamak istiyorum. Şöyle bir tane mat mavimiz var ve parlak mavimiz var. Diğer videoda da çok sakardım. Mükemmel bir sakarlık. Tamamdır. Şöyle. Şöyle yine mat ve simli bir tane mavi takacağım. Çok bir arada koymayalım bence, değil mi mavilere? Şu maviyi de en aşağı koyalım. <laughs> Dalı eğildi. Orada bir tane Noel'imiz. Noel dede. Noel dede. Ben buna Noel dede diyorum arkadaşlar. Çok tatlı. Bunu nereye takalım? Bunu da şu tarafa takalım. Evet. Jingle Bell diyorlar ya arkadaşlar, zil çal diye. Böyle zil şeklinde var. Evet. Şu sarılar çok güzel ya. Bakayım bakayım. Berfin Mustafa Kayru. Buraya takalım bir de. Çok ağırlar ya. Dallar çöktü. Böyle bir de yıldızımız var. Böyle kırmızı yıldız. Bunu da en baş, şöyle en üstte takalım. Evet, böyle gri var. Gri disko topu. Onu da şuraya takalım.
Evet. Jingle bell, jingle bell, nin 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 nin. Evet arkadaşlar, şimdi zil şeklinde var. Zili çok mavi aynı yan yana mı oldu? Yok, neyse. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil. Tamamdır. Biraz pembeye geçelim ya. Pembe, pembiş, pembiş. Şu yukarılara takalım pembeyi de. Şöyle yine bir disko topumuz var. Disko topu şuraya takalım. Pembiş. İki tane pembişimiz. Pembiş şu, şuraya pembiş takalım. Başka nereye pembiş takalım? Buraya takalım. Tamamdır. Direkt ben ışıklandırmaya geçmek istiyorum. Bak görüyor musun? İnadına yapıyor. Senin benimle derdin ne? Aa. Tamamdır. Şöyle. Ne pembişimiz? Aşağılar biraz boş kaldı. Şu aşağı takalım. Tamam. Şöyle. Hmm, bunu nereye takalım? Bak burada boş kalmış sanki. Tamamdır. Burada yine sarılarımız var. Bence sarısı en güzeli. Çok güzel duruyor. Sarılar aynı yana geldi. Şunu biraz çekelim. Evet. Burada yine grimiz var. Gri gri. Bak şunu şuradan bir çekelim ilk önce. Nereye takalım kız? Çok kafam karıştı. Ama buraya takabiliriz. Evet. Son toplarımız kaldı arkadaşlar. Sarı, sarı, sarı. Şunu alalım. Sarımız. Sarı ortaya takabiliriz. Evet. Grimiz. Gri bakalım. Nereye boş kalmış? Şunu biraz indirelim. Terledim vallahi çok. <laughs> Son topumuz. Bunun şeyi kırılmış arkadaşlar. O yüzden takamayacağım. Bunu da şuraya takalım hadi.
Evet, şimdi bunu dolayalım. Çok kapatır mı acaba? Şöyle yapalım. Tam kapatmamaya çalışıyorum. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle küçük bir pembe yılbaşı ağacımız var. Şunu da böyle koyalım. Çok güzel duruyor. Evet. Şimdi biraz kar spreyi sıkalım mı? Yamuk tutuyormuşum bak. Çok fazla sıkmak istemiyorum. Kapatıyor çünkü. Şöyle yeter bence. Biraz daha oy. <laughs> Tamam. Şimdi ışıklandırmaya geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taktım geldim. Şimdi ışığı şöyle dolayalım. Bence en güzel renk veren ışıklar oluyor ya. Şöyle bakayım nasıl sarmışım. Evet. Daha güzel saracaktım ama arkadaşlar ışık yetiş yetişmiyor. Şöyle biraz daha şöyle yapalım. Tamam, şimdi konfeti patlatacağız. Ama arkadaşlar beni çeken teyzem olduğu için şimdi annemi çağıracağız ve patlatacağız.
Teyzem geldi, başlıyor. Patlat. Patlamıyormuş bir de. Patlamıyor. Korkuyorum. Sanki gülmek istiyorsun. Patlamıyor. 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 Yanlış çeviriyorsun. Hayır hayatım. Bence bu konfetide bir sorun var. Patlamıyor. Patlamıyor. Korkuyorum bir anda patlar diye. Dur bakalım, dur olacak şimdi. Korkuyorum. Of. Patlamıyor. Para istiyor bizden galiba. Korkuyorum bak.
Şimdi tekrardan deniyoruz. <laughs> Yapma bana bunu şu an. Patlamıyor. <laughs> Çok güzel oldu. Yes oldu. Woo. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Goodbye.